Üç büyük şehirde toplu taşımaya yapılan zamlardan okul servisleri de nasibini aldı. İstanbul ve İzmir'de %50 civarı yapılan zamlardan sonra Ankaralıları şaşkına çeviren bir orana imza atıldı. Ankara Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği, 2023-2024 eğitim-öğretim yılında okul servislerine %70 zam uygulanacağını duyurdu. Yeni zam oranına göre 0-3 kilometre arası en düşük mesafe ücreti yıllık 10.400 lira oldu. Diğer tarifelerde ise şu bedeller belirlendi: 3-6 kilometre arası 11.460, 6-10 kilometre arası 13.245, 10-15 kilometre arası 15.410, 15 kilometreden sonra ise kilometre başına ek 325 lira. Alınan bu karar Ankaralıları çileden çıkardı. Veliler bu fahiş servis ücretlerini nasıl karşılayacaklarını kara kara düşünüyor. Sosyal medyada ise Ankaralı velilerin isyanı var. Kullanıcılar yapılan %70'lik zammı sert şekilde eleştirdi. Ankara'dan önce İstanbul'da yapılan zamla birlikte en kısa mesafe olarak 0-1 kilometre aylık ücret 792 liradan 1200 liraya yükselmişti. İzmir'de ise en düşük mesafe olan 0-3 kilometre arası öğrenci taşıma ücreti aylık 1223 lira olurken en uzun mesafe olan 0-40 kilometre arası ücretse 3105 lira olarak belirlenmişti.